Levent geldi, kağıt seninki geldi vallahi.
Okuyamıyoruz ama yani
Ee,
Okuyabiliyor musun abi?
sen konuş yine.
koyduğun, koyduğun, koyduğun subjektif hedeflere ulaşamamak, hayal edememek, onu boş ver de şu time'a, time'ı anlatsana abi, time'a kapak olamama durumunu.
Playboy'a kapak olmazsan.
Mesela internette programlar var abi, fotoğrafını koyuyorsun, time'a kapak oluyor.
Biz hepimiz yaptık abi.
Abi her yere kapak olabilirsin öyle. Ya e,
Öyle bir kapak durumu var.
Evet.
galiba benim en çok gördüğüm şey hayal edememek. Time'a kapak olmayı, ben küçükken hep Time'a kapak olmak istiyordum. Bu Life'ın bir kapağı durup dururdu evde. Ben Time'a kapak olmak istiyordum, olmadı.
<laughs>
Dolayısıyla kişisel bir soru sordum. Time'a kapak olmamak benim için başarısızlık oldu.
Süper bir cevap bence.
Ama başka türlü bakarsak ben yirmi senedir e, lisansüstü programlarında ders veriyorum. Dolayısıyla çocuklarımın yaş ortalaması yirmi yedi falan, yirmi yedi yirmi sekiz. Ve pis bir soru soruyorum başında. Büyüyünce ne olacaksın diye. Yani herkes çok fena gıcık oluyor. Hani işte üniversiteyi bitirmiş, bilmem ne yapmış, çoğu çalışıyor. Kimisi evli, herifin biri geliyor, büyüyünce ne olacaksın diyor. İlk beş dakika geyikler oluyor işte, itfaiyeci olacağım, astronot olacağım falan diye. Sonra birdenbire ses kesiliyor. Böyle herkes ağzını burnunu karıştırmaya başlıyor. Böyle bu senin koyduğun kutucuk kadar bir kutucuğun dolması bazen on beş bazen yirmi dakika sürüyor. Sonunda yirmi senedir aynı şey oluyor. İşin en korkutucu tarafı bu. Ee, hemen hemen öğrencilerin yüzde yetmişi iyi bir title sahibi olmak istiyorum diyor. Yani adama genel müdürler koordinatörleri paşası diye bir kart verdiğin andan itibaren herif başarılı.
Aynen. Tabii tabii. Kartvizit.
Kenef bile temizleyebilir bunun karşılığında. Bunun bir sonrasında gelen ise kendi işimin sahibi olmak istiyorum. Önemli değil ne oldu. Şimdi bu yüzde seksen beş, yüzde doksan ediyor. Şimdi title'ın bu kadar mutluluk e, şeysi vermesi beni her zaman korkutmuştur. E, Dolayısıyla başarı kriteri sonuç olarak kartında ne yazıyor? Kartında yazana göre kız veriyorlar e, vaziyetinde kalmak. Gerçekten hele bunu bir de lisansüstü seviyesinde hani üniversiteyi de bitirmiş belli bir yerlerde çalışan insanların bu türlü hissetmesi beni korkuttu.
Aynen.
Onun için ben hayal lafını çok önemsiyorum. Hayal ve merak lafını çok önemsiyorum.
Abi hoca olarak hayal etmek öğretilebilir mi?
Hayal etmek tabii ki öğretilir. Hayal etmek ve merak etmek zaten öğretilir ama maalesef merak edersen hayal edersin.
Nasıl öğretirsin abi? Merak değil abi, hayal etmek ama.
Merak etmezsen hayal edemezsin.
Doğru. Doğru.
Nokta. Yani merak Doğru. Benim hani hep şey vardır ya, ben bu teşhisi koydum. Ya işte bizim zamanımızda şimdiki gençler falan, hani Erhan Hoca orada oturuyor şimdi, o beyaz saçlı ve benden en az yirmi yaş fazla gösteriyor ama biz aynı dönemden mezunuz bu aslında.
Şimdi hep bir bizim zamanımızda muhabbeti vardır. Ya ben onu niye yapıyoruz diye baktım ve bir tek fark gördüm. Onun da merak olduğu nedir? O da eğitim sisteminden geliyor. Çünkü senin eğitim sisteminde doğru bir tek doğru var. Tek bir tek biricik yegane doğru var. A, B, C, D, E'den bir tanesi doğru, tek bir tanesi doğru, yalnızca bir tanesi doğru. Ve o bir tane doğruyu bulamadığın andan itibaren enayi, hıyar, başarısız, şudur, budur falan filansın. Dolayısıyla bir tek doğrunun peşinde koşmanın büyük bir başarısızlık olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla sistem zaten seni hayal etmeyi, analiz etmeyi, bunların içinden kendine göre kriterler yaratmayı, senin hangi kriterine göre neyin başarılı olduğunu belirlemeni engelliyor. Dolayısıyla yani merak, hayal ve ona göre kurulacak kriteri ben önemsediğim için bütün bu lafları söyledim.
Anladım. Eyvallah, teşekkür ederim.
Yoksa sabaha kadar konuşurum yani, sen kesme.
Yok, fark ettim onu abi. <laughs> Sistem koyun yetiştirmek üzere kurulu değil mi?
Sistem koyun yetiştirmek üzerine kurulu ya demek belki daha zor ama sistemin dayattığı başarı kriterlerinin enayice olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
En azından mutluluğa doğru götürmediğine inanıyorum.